Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Evet, bugün halamın kızı Gülşah'la birlikteyiz.
<laughs>
Türkiye 628.si YKS. Tebrik ederiz Gülşah.
Teşekkür ederim.
Evet, kendisi geçen sene Türkiye 628.si oldu. Biz de sizlerle paylaşalım dedik. Onun deneyimleri, tecrübelerinden yararlanalım istedik. Evet Gülşah, biraz kendinden bahseder misin bize?
Bahsedeyim. Ben Gülşah. Bursa'da Ali Osman Sönmez Sosyal Bilimler Lisesi'nde okudum. Ondan sonra da eşit ağırlık bölümünden 628. oldum. Şimdi de Bilkent'te psikoloji okuyorum. Evet.
Evet, neden eşit ağırlık ve nasıl çalıştın? 11'de nasıl çalıştın? Bize biraz bahseder misin?
Neden eşit
Arkadaşlarımız nasıl çalışsınlar? Yavaş yavaş tane tane gel hocam diyorsun yani. Neden eşit ağırlık? Evet.
Neden eşit ağırlık? Şimdi zaten az çok biliyorsunuz hepiniz hangi dersi iyi yaptığınızı ya da iyi yapmadığınızı. Onun üzerinden gidince de az çok çıkıyor. Yani eğer çok emin değilseniz, kendinizi biraz tanıyorsanız biliyorsunuz. Hani ben sayısal matematik yapabiliyordum.
Hı hı.
Matematiğim çok iyiydi ama fen yapamıyordum mesela. Ondan sonra Türkçe sosyal derslerine de çok ilgiliydim. O yüzden dedim ki eşit ağırlık benim için en mantıklı tercih. Ve bölümlere de bakıyorum. Ondan sonra hukuk, psikoloji falan. Daha böyle konuşmalı bölümler, zevkli, güzel.
Hı hı.
O yüzden eşit ağırlık seçeyim dedim. Evet.
Peki 11'de nasıl çalıştın? 12'de nasıl çalıştın?
Şimdi şöyle, 11. sınıfta çalışmak güzel ama şu açıdan güzel. Şimdi ben sayısal değilim. Sayısalların o yüzden bu konuda çok hani beni dinlememeleri lazım. Çünkü
Ama matematik konusunda sen de...
aynen matematiğim iyiydi. Hani matematiğe evet 11'de başladım. Ama sayısalların böyle tüm dersler aslında 11'de başlaması lazım.
Hı hı.
Çünkü fen yetişmiyor yani 12. sınıfta sadece.
Evet.
Ama eşit ağırlığa 11. sınıfta çalışmasanız da matematik dışında hiçbir sorun yaşamazsınız muhtemelen. Matematikte bir tık bir sıkıntı olabilir. Hani böyle yeterince temel olmayınca ama o da 12'de halledilebilir. 11. sınıfta çalışmaya başlamanın şöyle bir artısı var.
Şimdi ama sen önceden de iyiydin ya. Değil mi?
Ya o kadar iyi değildim.
Yani lise boyunca.
<laughs> O kadar iyi değildim yani. Hani dereceli değildim yani.
Şimdi bakmayın kendini övmediğine. Dershaneye ilk girişinde birinci olarak girmedin mi sen ya?
Bilmiyorum. <laughs> Hayır, o kadar da yani temelim o kadar sağlam değildi. Çünkü gerçekten hani lisede iyi olmakla sınavda derece yapmak çok ayrı şeyler bence. Çünkü lisede ezber mantığı üzerinden gidiyorsun full ama YKS sana zaten full yeni nesil soruyor artık.
Hı hı.
Hani orada sorulan klasik sorular yok ki bize lisede öğretilen.
Evet, matematik soruları bu sene çok değişikti yani.
Aynen matematik. Of, senin YKS çok kötüydü. Onu da birazdan bahsedeceğim. 11 sınıfta çalışmak şu açıdan iyi, düzen oturtmak açısından iyi. O yüzden düzenini oturtabilmeniz için 11 sınıfta başlayın ama eğer başlamadıysanız yani şu an 12'nin başındaysanız ya da şu an başında olamazsınız zaman dilimi olarak ama o zaman izliyorsanız yine de hiç korkmanıza gerek yok. Çok rahat yetişir yani çok rahat yine de derece yapılır diye düşünüyorum.
Peki nasıl bir düzen oturtmalılar? Sen nasıl bir düzenin vardı 12'de?
Yani şöyle bence
Böyle yemeden içmeden sabah 6'da başlayıp akşam 12'ye kadar çalıştın mı?
Yapılabilir mi hiç sanmıyorum. <laughs> Hiçbirimiz robot olmadığımız için bunu yapılabileceğini hiç sanmıyorum. Ama şöyle, insan deneye deneye kendi düzenini buluyor. Mesela ben gece çalışmayı denedim. Birçok arkadaşım böyle gece 3'lere 4'lere kadar çalışıyordu ama ben bunu hiç yapamadım, fark ettim. Asla gece insanı değilim çünkü. O yüzden böyle bir yerden sonra düzenimi oturttum. Sabah 5'te uyanıyorum. İlk uyandığımda bir TYT denemesi çözüyorum. İşte saat ne bileyim 8'e 9'a kadar o beni oyalıyor zaten. Çöz işte, kontrol et, onun üzerine yoğunlaş falan. Ondan sonra kahvaltımı ediyorum. Çalışmaya devam ediyorum falan. Akşam maksimum 8'e kadar falan işte çalışmalarım bitiyor. Ondan sonra çalışamıyorum. Çünkü akşamları çalışamıyorum yani. Ama bu kişiden kişiye çok değişecek bir şey. O yüzden hani hepsini denemeniz için 11 sınıfta başlamak size çok büyük bir alan sunuyor bunu yapabilmek için zaman dilimi. 12 sınıfta hem düzen oturt, hem konuları öğren, hem test çöz. Yani çok bir tık o çok yoruyor insanı.
Hı hı. 11'de peki hiç çalışmadın mı?
Ya işte çalıştım. Matematiğe ben çok yoğunlaştım. 11'de yani matematiğin güzel bir temelini oturttum. Ve AYT matematiğin 11 konularını bilmek 12'de çok rahatlatıyor bizi. O açıdan bence 11'de eşit ağırlıkların ben matematiğe çok yönelmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında diğer konular hani 11'in konularına çalışın. Yani edebiyat, Türkçedir onlar hep 11'de ne varsa onu öğrenin yeter yani. Özel bir YKS çalışmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Sonda fiziğe bile çalıştı ya.
<laughs> Sonra bir fizik denemem de oldu.
Değil mi?
Çok başarılı olmasa da o deneme. Denedik. Öyle.
Peki zorlandın mı bu süreçte?
Ya çok zor. <laughs> Cidden çok zor bir süreç. Şöyle ki hani çok çalışmasan da seni psikolojik olarak çok yoran bir süreç. Hani çok rahatsızlanıyorsun, çok depresyona giriyorsun. Her türlü şey yaşıyorsun. O dönemde de işte aile ve arkadaşlar çok destek oluyor. Hani ben daha korona dönemindeydim, hep evdeydim. O yüzden çok arkadaş etkileşimim olmadı ama hani hep durmadan anneme gidip ağlıyordum her akşam. O yüzden annem de çok etkilendi bu süreçten.
Düzenli olarak diyorsun ya.
O yüzden yani zor bir süreç. Özellikle psikolojik olarak zor bir süreç. Yani fiziksel olarak tabii ki zor değil ama psikolojik olarak çok yıpratıyor. O yüzden bilmiyorum, o kadar da kasmamak lazım ya.
Evet.
Sonrasında bile atlatılmıyor çünkü gerçekten.
İnsan hastalanabiliyor bile yani.
Hastalanıyor, hastalıklar da geçirdik. Ama şöyle bir şey oldu ki 12 bitti yani sınavlar bitti, her şey bitti. Ben yazın da hiç toparlanamadım. Hani böyle yazın da mal gibi yaşıyorum, ne olacak? Zaten sonuçlarla ilgili hiçbir fikrim yok. Sınav çok zor diyorum, çok kötü bir sonuç getireceğim ben falan.
Hı hı.
O yüzden hani o dönemde hiç keyif almadım. Sonra üniversiteye gelip böyle biraz daha insanlarla kaynaşınca düzelebildim yani. O yüzden kendinizi bu kadar kasmasanız bence daha iyi olur. Bir tık daha düşük derece yapın ama daha mutlu bir insan olun. Çok daha güzel bence.
Bir tık daha düşük yapın derken mesela 600 değil de 700.
700. olur.
olun yani.
<laughs>
Peki dershane seçiminde neye baktın? Mesela arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, öğrencilerimiz çok merak ediyorlar bunu.
Ya işte hani ben Bursa'daydım. Bursa'dan örnek verebilsem hani veririm. O açıdan daha rahat olur ama aynen gerek yok.
Direkt isim söylemeyelim de yani neye baktın mesela yani?
Şimdi reklam yapmaya. Ya şöyle zaten az çok hani biliniyor bence. Hani birilerine sorduğunuzda özellikle derece yapan tanıdıklarınız ya da insanlar olduğunda çevrenizde onlardan öğrenebilirsiniz. Ya da hocalar genelde bunları iyi biliyor. Çünkü kendilerinin de dershaneden arkadaşlar oluyor orada öğretmenlik yapan falan. Ya bunu şey söyleyebilirim size.
Hani çok böyle kurumsal olan, çok büyük olan dershanelerin ben artık çok böyle hani bir işe yaramadığını düşünüyorum. Çünkü onlar biraz daha okula dönmüş oluyor. Devlet okulu gibi davranıyorlar ve bir işe yaramıyor. Böyle bir tık daha butik, daha küçük ve öğrencisinin üstüne düşebilecek. Hani sizin az olun ki sizin üstünüze düşsünler ve onlar bir de yükselmeye çalışıyor şu an yani. Piyasada yer edinmeye çalışıyorlar. O yüzden hani butik olan dershaneler bence çok daha işe yarıyor.
Hmm.
Kaynak verimi çok önemli dershanenin. Yani size çok kaynak sağlıyor mu? Ve hani rehber öğretmenler bayağı önemli. Tabii onu da girmeden bilemiyorsunuz. Yani bir de hani kaç para olduğu <laughs> önemli tabii ki dershanenin. O kadar.
Bir de kaynağı çözen öğrenci lazım tabii.
İyi. Ona bir şey diyemeyeceğim artık.
Peki önceki yıllarda derslerin nasıldı? 9 ve 10'da yani.
Ya şöyle ki hani
Hani hep iyi miydin? Yani hep okul birincisi miydin?
hayır değildim asla okul birincisi falan değildim. Benim sınıfım zaten çok çalışkandı genel olarak. O açıdan ben sınıfta hiç ilk böyle ilk üçe ilk beşe giremiyordum zaten. O yüzden YKS'de de hani çok iyi bir şey yapabileceğimi düşünmüyordum sınıfıma kıyasla. Ondan sonra yani çalışmıyordum da. Mesela 10. Sınıftaydı galiba. Matematikten 38 almıştım bir sınavda <laughs> falan böyle. Bunları şu an örnek vermek benim de hoşuma gitmiyor ama.
Hmm.
Ondan sonra işte <laughs> hayır, bir tık.
Olsun, başarı hikayesi ama işte.
Ondan sonra yani 12. sınıftan öncesinde ya da 11. sınıftan öncesinde çok bir öyle hani çok parlak bir şeyim yoktu. Ama bence 9. sınıfta ve 10. sınıfta derslerinizin ne kadar önemli olduğunun hiçbir önemi yok. İyi olduğunun hiçbir önemi yok. Çünkü OKB de OKB'ydi değil mi onun adı?
Tamam tamam Elif.
Ek gelen puan adını unuttum onun. Onun da o kadar aşırı bir etkisi olmuyor gerçekten. Anca 5-10 kişi atar size öne muhtemelen.
Hı hı.
O yüzden işte bence çok kasmamak lazım 11. sınıfa kadar. 11. sınıftan sonra her şey hallolacağını düşünüyorum.
Peki şu anda İngilizce bölümünde mi?
Hı hı.
Zor mu? Zorlanıyor musun?
Ya şöyle benim lisemde hazırlık vardı. O yüzden İngilizcem iyiydi. Yani zaten hani daha önceden üstüne düştüğüm için İngilizcem bayağı da iyi olarak geçmiştim üniversite. O yüzden üniversitedeki hazırlığı direkt atladım. Şimdi Bilkent'in hazırlığı da çok zor. O yüzden hazırlık okuyup gelenlerin de İngilizcesinin seviyesi çok yüksek oluyor. Ben geçince ilk başta bir bölüme hani ilk başta dersleri anlamakta zorlandım. İnsanların İngilizcesi çok iyi. Ben böyle yanlarında mal gibi bakıyorum dersi böyle anlayamıyorum falan.
Hı hı.
Ondan sonra ama hani
Sen Türkiye 600.süsün be ya. Seni kasmaması lazım bunların.
kasıyor valla. <laughs> Oradaki psikolojik şiddet apayrı bir seviye. O yüzden hani ilk dönem beni çok yordu. Hazırlık okurlarsa böyle bir sıkıntı muhtemelen çok olmaz. Ama ikinci dönem yani şu an artık her şey oturdu yani İngilizce de yormuyor. Dersleri de yavaş yavaş yani halletmeye başladım. O yüzden üniversite geçince bir dumura uğruyor insan. Asla lisedeki gibi çalışma düzeniyle yetmiyor çünkü. Çok farklı bir çalışma istiyor senden.
Hı hı.
Aynen.
Peki hedeflediğin yerde misin? Bölümünü nasıl seçtin?
Hedeflediğim yerdeyim ben zaten hani lisenin başından beri psikoloji istiyordum. Psikolojiyi böyle çok sevdiğimi biliyordum. O yüzden hani farklı bir şey düşünmedim. Sadece hep böyle en baştan beri ben İstanbul'da okurum diyordum. Hani ne olursa olsun İstanbul çok güzel, İstanbul'u çok seviyorum falan diyordum. Sonra 12. sınıfta biraz böyle bir şeyler oldu. Hani ilham <laughs> geldi falan. Böyle fikrim değişmeye başladı. İşte dedim İstanbul çok pahalı bir şehir. Ondan sonra okulların verdiği burslar çok değişiyor. Okulların verdiği eğitimler çok değişiyor. Sonra arasından seçtiğimde Ankara'nın benim için hem daha mantıklı olduğunu, Bilkent'in de eğitimi çok iyi. Zaten benim tüm tercih listem psikolojiydi yani başka hiçbir bölüm yazmadım. O yüzden istediğim de bölümdeyim. İlk tercihim geldi zaten Bilkent psikolojiydi. O yüzden sıkıntı yok yani.
Hı hı. Peki ne yiyip içtin?
<laughs> Ne yiyip içtim? Çok farklı bir şey yiyip içmedim bilmiyorum.
Normal diyorsun yani.
Nasıl bir cevap vermem gerek bu soruya.
Yani bunun sırrı ne ya bu işin? Bir sırrı var mı? Bize bunun hapını söylesene. Bu ne yiyince 600. oluyor insan?
Yani çok fazla yememek <laughs> lazım. Uyku gelebilir. <laughs> Çok az da yememek lazım. Baş dönüyor. Öyle. O kadar.
Peki bıktığın zamanlar oldu mu çalışma esnasında?
Ay çok oluyor ya. Ben mesela şey döneminde çok bıktım. Bir de mal mal kararlar vermeye başlıyor insan gerçekten bıktıktan sonra. Mesela gidecektim az kalsın MSÜ'den MSÜ'ye gideyim diye bir karar geldi içime. Çünkü çalışmak istemiyordum. Hani bu da en kolay çıkış yolu gibi geldi bana.
Hı hı.
Ne güzel Milli Savunma Üniversitesi'nden girerim, asker olurum. O kafam çok rahat bir şeymiş gibi bunu düşündüm gerçekten. Ondan sonra hani mesela bu dönem çok bıktım. Ondan sonra ben okulu bırakıyorum işte okumuyorum falan dediğim zamanlar oldu. Yapamayacağını zaten çok düşünüyorsun. Hep yapamayacağını düşünüyorsun. Ben hiç yapabileceğimi <laughs> düşünmedim yani son ana kadar.
Hı hı.
O yüzden yani çok fazla oluyor. Bence zaten sınavın belirleyici noktası o. Yani sınav tamam zor bir sınav ama hani o kadar da zor bir sınav değil. Yapılabilecek bir sınav ama psikolojik etkenleri o kadar fazla ki hem çalışma döneminde hem sınav esnasında. Yani sınav esnasında sizi öyle bir moda sokuyorlar. Yani heyecan bilmem ne onları atlatabilen zaten sınavı kazanıyor aslında. Herkes çok iyi ama ilk bine ilk yüze falan girebilenler yani sadece o stresi iyi yönetebilenler oluyor.
Yani sen hani amaç doğrultusunda biraz konuşursak yani puana göre alan seçenlerden değil baştan beri belli bir hedefi olanlardansın yani, değil mi?
Yani aynen.
Psikolojiyi hep istiyordun yani.
Aynen ben zaten benim liseye girişimde hani böyle kararsız değildim. Benim girdiğim lise sadece eşit ağırlık eğitimi veren bir liseydi. Ben bunu biliyordum. Eşit ağırlık seçeceğimi de biliyordum. Hiç sayısal düşünmedim. O yüzden hani direkt eşit ağırlık seçeceğim. Direkt psikoloji seçeceğim dedim. O yüzden hiç yani puanım beni başka bir şey düşündürmedi.
Hı hı.
İyi bir puan hukuka mı gitsem gibi olmadım hiç yani.
Evet. Harbiden olmadı ya. Vallahi helal olsun. Böyle hedefi olan insanlara hayran.
Peki ileride hedefin ne?
İleride hedefim ya mesela üniversiteye gelmeden önce insan çok böyle keskin hedefleri olduğunu sanıyor. Diyor ki işte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Üniversite insanı gerçekten hani o bölümü tanıdıkça böyle farklı düşüncelere itiyor. O yüzden mesela ben girmeden önce akademisyen olurum diye düşünüyordum. Şu an mesela o fikirden çok soğudum. Ne bileyim kriminoloji olabilir, biraz daha ilişki terapistliği olabilir. Bunlara bir tık daha ilgi duymaya başladım ama 4 senem var yani önümde. 3 senem kaldı. <laughs> Üzücü bir durum. O yüzden yani daha fikrimin çok kez değişeceğine eminim yani. O yüzden şu an bir şey söyleyemiyorum bu konuda.
Peki matematikte çok zorlanıyorlar. Matematik çalışmak üzere olanlara veya çalışmakta olanlara ne tavsiye edersin?
Yani matematikte bir dönem ben de zorlandım. İlk başlayınca herkes zorlanıyor. Yani matematik dehası falan olman gerekiyor ilk başta zorlanmamak için. Onu da hani sıfırdan almak gerekiyor biraz. Mesela bize ilk başta dershanem şey vermişti. 40 seansta matematik tarzı bir şey vermişti. Hani bu ilk adım kitapları oluyor. Onu bir bitirdik önce. Hani onu bir hani zaten çok hızlı çözüyorsun. Bitiyor hemen. Öyle öyle birkaç yayın çözdükten sonra mesela çok konu çalışmanın çok bir mantığı yok matematikte. Yani ezber yapamıyorsun sonuç olarak. O yüzden önce bir klasik soruları bitiriyorsun. Ondan sonra yeni nesillere yavaş yavaş başlıyorsun. Aslında matematikte bence önemli olan böyle basamak basamak gitmek. Hani en alttan başlamak. Çünkü yeni nesilden başlayınca insan çok soğutuyor. Bir diyor ki ben matematik yapamıyorum. Aslında matematik yapamak değil, belli bir noktaya kadar çoğu kişi zaten yapabilir. Ama o noktaya ulaşamıyor insanlar. Yanlış yerden başladığı için. Ki öğretmen çok önemli bence matematikte, o konuya da değineceğim.
Evet, matematik öğretmeni önemli mi İlknur Hocam?
<laughs> Evet ben. <laughs> Evet, çok önemli. Burada ben varım.
Ya bilmiyorum, benim lisede matematik öğretmenim mesela hiç anlaşamıyorduk. O yüzden ben işte 38 aldığım zamanlar falan hani o beni çok böyle ben matematik yapamam, yapamıyorum, yapamam kafasına sokmuştu. Dershanelere gitmeye başladıktan sonra onlar beni bak yapabiliyorsun aslında, bak iyisin falan yaptıkça ben aslında yapabildiğimi fark edip daha fazla çalışıp daha iyi yapabilmeye başladım. Sonra aslında bayağı üst düzey matematik yapabiliyorum yani. O yüzden hani bir öğretmeninizden de kaynaklanıyor olabilir o sorun yani. Asla böyle ben yapamıyorum diye düşünmeyin. Öğretmen sorumlu diye düşünün.
<laughs>
Eyvah.
Atın üstünüzden vura
Eyvah.
<laughs>
Burada lütfen bir matematik.
oraya. İnsanın kendini suçlamaması lazım.
Bak bu ortamda 3 tane öğretmen var bak. Bak sen sopa istiyorsun galiba. <laughs> Sustum diyor. <laughs> Peki şimdi çalışanlara genel olarak nasıl çalışmalarını, ne yapmalarını tavsiye edersin son olarak?
Ya şöyle bir şey var. Hani en realist verebileceğim tavsiye eşek gibi çalışmak yani. Çünkü gerçekten başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok. YKS hani gerçekten sizden deli gibi bir çalışma istiyor. Çok fazla saat olmayabilir, çok yoğun bir çalışma olabilir.
Günde kaç saat çalışsınlar mesela?
Ya öyle bir şey tabii ki yok. Hani kapasiteye bağlı, <laughs> ne kadar anlayabildiğine bağlı, ondan sonra imkanlara bağlı, aynen insanların ne kadar imkanı var.
İmkanları.
Ondan sonra ne kadar işte özel hocalardan alanla hani kendi kendine çalışanın da bir farkı oluyor. Bu tip şeyler çok değişken yani. O yüzden hani mesela bugün 3 saat çalıştım, of herkesten geriyim diye düşünmek hiç mantıklı değil. 3 saat çok kaliteli çalışmışsındır ve herkesin önüne geçersin yani.
Kaynak bitirmek aslında çok güzel bir yöntem oluyor. Özellikle konuyu hallettiyseniz elinizden geldiği kadar kaynak.
İnsana mutluluk veriyor değil mi?
Hem mutluluk veriyor hem böyle farklı farklı kaynaklar gördükçe onları yazanlar hep farklı kişiler sonuçta ve farklı bakış açıları görüyorsun. YKS'de nasıl bir bakış açısı geleceğini bilmiyorsun sonuç olarak. O çok iyi oluyor. Ondan sonra çok fazla bence YKS çalışan insanla konuşmamak da gerekiyor. Yani eğer sizi iyi ittiriyorsa, çalışmaya teşvik ediyorsa iyi ama hani biraz böyle işte yarışa sokmak da hani bir tık zararlı da gelebilir. Çünkü işte ben 10 saat çalıştım, sen ne yaptın diyor. Sen hani 6 saat çalışmış oluyorsun. 6 saat çok iyi ama 10 saatin yanında insan sanıyor ki hiçbir şey yapmamışım.
Psikolojisini bozuyor değil mi insanın?
O da çok aynen kötü.
Hı hı.
Ya da o az çalışıyorsa sen kendini çok iyi hissediyorsun.
Aynen onlar var. Yani seni ittirmiyor olabilir. Bilmiyorum, bana dershaneye gitmek çok iyi gelmiş. O konuda da hani mesela dershaneye gideyim mi evde çalışayım mı muhabbetleri çok olmuştu benim senemde. Ben dershaneye gidip çok iyi anlıyordum. Kendi kendime evde bir yerden sonra sıkılabiliyorum çünkü. Ama eğer evden çıkmak, böyle zaman kaybetmek size kötü geliyorsa hani ya bunların işte sınav çalışmak bence çok hani bireysel bir şey. O kişiye bağlı yani. Bunu her şeyini tek tek test edip kendinize göre oluşturmanız lazım tüm düzeninizi. O yüzden 11. sınıfta başlamak yararlı yani. Tekrar oraya dönersin.
Senin kaç yanlışın vardı matematikte ya da diğerlerinde biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum ama şöyle bir şey var ki bizim seneyle önceki seneler çok kıyas edilebilir değil. Çünkü mesela ben önceki senelere baktığımda aynen hani mesela 40 doğru yapanlar falan hani derece yapabiliyordu.
Evet, sizin matematikler çok zordu ya.
Ben de mesela AYT'de kendimden öyle bir şey bekliyordum. Hani fullerim matematik falan diye düşünüyordum. Yarım falan yaptım. Bence yarısını falan yapabildim soruların. Çünkü hani çok zordu ve yine de derece yaptım hani.
Hı hı.
O çok ölçülebilir olmadı. Mesela sınavın zorluğuna göre falan çok değişir bu.
Hı hı.
Ama yani şey gösterdi bence geçen seneki YKS, hani önceden hep şey diyorduk zaten ÖSYM bunu sormaz falan diyorduk. Hani hep belli bir düzeyde gidiyordu çünkü çok hiçbir zaman zorlamıyordu. Ama geçen sene yani gerçekten korkunç sorular <laughs> vardı. Ağladım ben sınavın çıkışında, ortasında, başında, sonunda. O yüzden hani en zoruna çalışmak bence en mantıklısı artık. Biraz daha kasmak lazım gibi geliyor.
Yani adım adım başlayarak en kolaydan en zora kadar.
Aynen hani birazcık böyle geçen senelerde hep hocalar bizi en zor kaynakları çözmeyin, acili, apotemiyi çok zorlamayın falan diyordu ama artık yapmak gerekiyor muhtemelen onları da biraz.
Hı hı. Her seviyede her yayına şey yapmak gerekiyor. Evet, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
İlknur Hocam var mı ekleyeceğim bir şey?
Arkadaşlar buradan başarılar diliyorum. Kolay gelsin diyorum.
Evet, çok sağ olun arkadaşlar. Teşekkürler bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Teşekkür ediyoruz Gülçen.
Teşekkürler Nado.
Görüşmek üzere.
Evet.
<laughs> Bay bay.
<laughs> Görüşmek üzere.